Sesiyle çorbacıyı anlat. Önce olayı anlat. Menzilde oturuyordunuz.
Hı. Kayıt alıyor mu biz?
Sen, ha şu an alıyor alıyor anlat.
Aynen.
Seyyid Abdülbasit'in düğünü dedik.
Ha.
Ondan sonra oradaki sofrada bizi böyle duyunca bir tane sofya arattılar İstanbul'dan.
O da çorbaya su karıyormuş.
O da he, o da çorbacıymış.
Çok su katıyormuş çorbayı. Ha.
Dediler bunu ara, <laughs> söyle ki çorbaya su katmasın. Ben de aradım. Selamun aleyküm. Sonucuna durdum. Bak beni Sofi tanıdın mı? Ben seni markattan arıyorum. Ben Mehmet Yarbay. Adam şöyle bir şaşırdı durdu. Bak Sofi seni geceleri görüyorum. Çorbaya su katıyormuşsun. Bak Allah için artık bundan sonra çorbaya su katma. Adam cezbeye girdi. Vallahi katmayacağım. Billahi katmayacağım. <laughs> Katmayacağım ya ben diyorum.
Subhanallah. Konuş biraz Yarbay abi gibi bakayım.
Ya ne konuşayım Allah için, ne söyleyeyim ya Rabbim? Niye anlatayım?
Subhanallah.
Hepimiz Allah için söyleyelim. Beni sen anlarsın Sultan Seydam. Beni sen anlarsın demek. Sen bana bir annenin çocuğuna baktığı gibi bakarsın. Vallahi ne anlatayım başka?
Böyle Allah peygamber razı olsun.
Ben kaçıyordum, Abu Sofi beni tuttu. Sohbetim biraz biberli turşulu oldu, kusura bakmayın.
Eyvallah. Allah peygamber razı olsun.
Abi.
Neden mi konuşuyorsun?
O minareyi anlatsana. Minare çıktı ya minare Sofi. Sofi minarenin başına çıktı ya. Mehmet Yarbay gibi anlatsana.
Hangi minare?
Ya.
Ne bu ya? Dır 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 bır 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 bır. Ya Allah için hiç huzurum olmadı ya. Kim bu Sofi? Bır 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 tır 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 bir de minareye çık. Bır yapıcı bari.
Eyvallah kurbanım. Yaşa inşallah.